Evet çocuklar, bir dönemin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Oley, sonunda okullar tatil oldu. Evet, şimdi karnelerini dağıtmaya başlıyorum. Dağıtın hocam, dağıtın. Sınıfın en zekisi benim zaten. Hı hı, aynen öyledir kanka. İlk öncelikle Mehmet sen gel bakalım. Peki hocam, geliyorum. Al bakalım karneni evladım. Sana lisede başarılar sana ortaokul 6'da başarılar diliyorum. Neden ki öğretmenim? Oğlum şuna baksana lan, teşekkür almışsın. Matematikte zaten 3 almışsın. Hocam ama nasıl olur böyle bir şey? Benim ilkokul hayatımda hepsi çok iyi, çok iyi, çok iyiydi. Şimdi hayal kırıklığı. Bana ne evladım lan? Çalışsaydın lan. Derslerde hep uyuyacağına çalışsaydın. Hocam. Hocam büyüyünce sizi göstereceğim, tamam mı? Oğlum büyüyünce beni nereden bulacaksın lan? Şimdi Mahmut sen gel. Peki hocam, geliyorum. Geldim hocam. Oğlum sana da başarılar diliyorum. Neden ki hocam? Boş geçmişsin. Boş geçmişsin ama her şeyin 5 5 5. Hocam. Hocam elim ayağım titremeye başladı. Ne oldu kanka? Anne sınıfın en zekisiydin. <laughs> Çalış oğlum çalış. Hayır hocam, hayır hayır hayır. Evet çocuklar, şimdi hepinize iyi yaz tatili diliyorum. Bir dahaki sene yeni öğretmeninize başarılar. Çok derslerine çalışın ve 7'ye geçin. Olamaz. Evet çocuklar, ben gidiyorum. Şimdi evinize gitmeye hoşçakalın ve bay bay. Ve eve giderler. Of kanka ya, ne yapacağız bu karneleri böyle? Bilmiyorum kanka ya. O öğretmene ben ne yapacağımı biliyordum. Ya kanka seninki en azından iyi de oğlum benimki lan. Oğlum ben düz değilsin. Kanka seninki bütün notlarım 5. Benim bir tane notum bile 5 değil lan. Kanka ne yaptın ya? Ve eve giderler. Oy benim aslan oğlum. Ya bakayım karnına bakayım. Çekil lan çekil. Oğlum sanayiye gitmek için hazır mısın? Hazırım baba, malzemeleri hazırlayın. Göster bakalım karneni.
Lan şerefsiz, bu ne biçim lan karne? Lan gerizekalı mısın ben? Okula boşu boşuna para yatırdım. Sen doğuştan sanayiye gitseydin daha iyi olurdu lan şerefsiz. Baba özür dilerim, 6. sınıfta çok iyi çalışacağım ne olur. Lan bir gerizekalı. 5. sınıf kolay, 6. sınıf senin içinden geçer lan. Bakayım bakayım, ben de karnesine bakayım. Puh, lanet olsun. Sen lisede kesin kalırsın var ya. Çekil hanım çekil. Ben Mehmet'i arayayım da. Ay yani Ahmet'i arayayım da hemen bir ortak tutalım ya şu an. Baba ne olur yapma ya. Ne olur ne olur ne olur yapma baba ne olur bak 6. Lan kes lan sesini. Ama bak belge alamasam da bütün notlarım 5 5 5. Lan gerizekalı. İlkokulda mıyız lan? Yok baba, ortaokuldayız. E manyak oğlum manyak. Ya sen derslerde ne yapıyorsun he? He? Arkadaşınla konuşuyorsun değil mi? Bundan sonra arkadaşınla şey yapmanı yani görüşmeni engelliyorum. Görmeyeceğim sizi, öğretmeninle de konuşuyorum. Lan öğretmenin değişti ki baba zaten. Babana nasıl lan dersin lan gerizekalı. O lan. Ulan oğlum. <laughs> Baba bacaklarımı sakat bıraktım ben şimdi nasıl sanayiye gideceğim? Bana lan onu karnını böyle kötü almaman lazım. Ben seni terlikle döveceğim lan, gel lan buraya. Anne bir sen çık buraya. O o o. Mehmet'in ailesi. Dur. Şey baba ya karnem birazcık kötüdür. Bakayım oğlum. Oğlum daha ne lan, teşekkür almışsın da bu derslerin notu niye bir tane bir bile beş yok lan? Matematik 3, Türkçe 4, fen zaten kolay bir ders. Onu nasıl alamadın lan gerizekalı? Özür dilerim baba ya. Bakayım bakayım. Puh, lanet olsun.
Oğlum sen ne biçim çocuksun lan? Baba özür dilerim ya. Neyse seni bu seferlik affediyorum bak, tamam mı? O 6. sınıfta öyle bir kötü not al. Tamam bu gibi teşekkür saymıyorum zaten. İşte o zaman ağzına sıçtın tamam mı lan? Tamam baba özür dilerim ya. Bir daha öyle derslerime çok iyi çalışacağım. Tamam mı babam? Tamam oğlum tamam ya. Dur ben bir şu şeyin babasını arayayım. Neydi adı? Heh, Mahmut'un o karnı. Baba ona baktığımda ben hiçbir belge alamamıştı. Oo, annesi kesin ona ne yapmıştır var ya babası. Bilmiyorum anne orasında. Neyse oğlum yani gel bakayım sarılayım. Al lan 50 kuruş. Gel sana da okumuş da. Baba 50 kuruş neyime yetecek? Onda daha sakız alamıyor. Bana ne oğlum 6. sınıfta takdir alırsan işte o zaman 200'ü kaptın benden. Bak sana 5 kuruş verecektim de hadi zam yapayım dedim. Of baba ya. Hadi lan. Yürü git ders çalış. Oo!